Hivda, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi siz çok kabiliyetli bir insansınız. Birçok şey yapıyorsunuz. Müzik de var, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Müzik de var. Aynı zamanda Fazilet Yalnız Değildir oyununda tek kişilik bir oyun bu.
Evet.
Evet, biraz bahseder misiniz?
Ee, Fazilet yalnız değildir. Ee, merdiven temizliği ile geçinen bir kadının e, talihsiz bir cinayetten ötürü bir gündüz kuşağı programına çıkmasıyla, e, orada biraz yargılanması, ön yargıyla ona yaklaşılmasından sonra buna bir e, aslında güceniyor ama bu talihsizlik bir yandan onun işine de yarıyor. Çünkü kim olduğunu gerçekten açıklamak istiyor bu sefer ve e, orada yediği bütün o linci şeye çeviriyor. Bir e, seminer, bir e, talks, Femix diye bir işte kurgu bir şey yaptık.
Hı hı.
Öyle bir e, konuşma şeyinde, ne denir şimdi bulamadım onu. Öyle bir yere çıkıyor ve insanlara derdini anlatıyor. Seyirci aslında onun o e, Femix Talks'a gelmiş olan, e, onu merak eden insanlar. Bir feminist platformun düzenlediği bir konuşmaya gelmiş insanlar oluyor.
Aslında bu çok güzel bir buluş. Hakan Gerçek'in üçüncü Richard'ı. Biz iki tane üçüncü Richard oynuyoruz aynı anda. Hem Hakan hem ben, farklı farklı. O da bir TEDx konuşmasında geçiyor. Richard e, TEDx konuşmasında kendini temizliyor, tarihini anlatıyor falan filan. Bu çok iyi bir buluş bu. Femix, TEDx. Bu, bu çok çok güzel buluş.
Evet.
Peki e, şimdi doğru künyeyle okuyayım. Salihcan Sezer oyunun yazarı. E, Eyüp Emre Uçaray da oyunun yönetmeni.
Yönetmeni.
Hı hı. Ve siz tek başınıza bunu başarıyorsunuz, beceriyorsunuz.
E, aslında böyle bir konuda gerçekten de biriyle interaktif bir şekilde seyirciyle konuşuyor olmak çok da işe yarıyor bir yandan.
Hmm.
Çünkü bu e, Fazilet gibi bir kadının tek başına bir oyunu olsa ve derdini hani e, dördüncü duvar varken anlatıyor olsa belki birazcık ajitasyona kaçabilirdi ama direkt e, orada öyle bir hava oluyor ki seyircinin gayri ihtiyari alıp verdiği nefes bile benim için bir tepkiye dönüşüyor.
Hmm.
Çünkü zaten sürekli bir ön yargıyla e, yani ön yargıyla karşılanma ön yargısında olduğum için sürekli bir kendimi ifade edesim geliyor. Ne yapsa, nefes alıp verse bana bir batıyor. O yüzden de onlarla, yani onların aslında partnerim olması çok işime geliyor.
Hmm. Burada çok etkileyici ee,
Fotoğraflar çok iyi.
fotoğraflar. Ee, ne kadar sürüyor oyun?
elli beş dakika.
elli beş dakika. Sizce ideal bir süre mi ee, bir tek kişilik oyun için?
Kesinlikle. Yani e, çünkü ya bilmiyorum, ben bir seyirci olarak bir oyun özellikle emin olmadan gittiğimde bir e, sıkılma ihtimalim varsa en azından ya bir perde arası e, olmalı kaçabileceğim <laughs> ya da hani gerçekten tek başına bir insan bir şey anlatıyorsa fazla da başka hani beni heyecanlandıracak odak yoksa tek perde olması gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi? Hı. Hı. Bütün dünyada eğer bir şey organizasyonu yoksa, e, fuaye organizasyonu yoksa, işte şampanya içirmek, e, oraya bir büfe organizasyonu ya da başka bir şeyler. Mesela bazı oyunlarda, dünyada büyük oyunlarda E, üç tane filan ara veriyorlar. Bazı oyunlar eğer sadece tiyatro tiyatroysa, yani fuayede bir şey yapılamayacaksa o zaman iki saatlik oyunu bile tek perde olarak oynayabiliyorlar.
Evet.
Çok ama işkence olmaz mı bazen?
Ya biraz biraz fazla. Halbuki sadece yani tiyatronun kârı bilmem nesi şusu busu değil, ticaret açısından söylemiyorum ama aslında seyircinin de e, buna ihtiyacı var. Yoksa iş sinemaya dönecek diye korkuyorum. Çünkü aslında tiyatroda oyuncularla beraber gerçekten var olduğumuz için bizzat orada kanlı canlı. E, dolayısıyla seyircinin sosyalleşme arzusu da var. Çünkü seyirci neden pandemiden sonra e, müzik performanslarını ve tiyatroyu çok yoğun olarak E, istiyor? Çünkü sosyalleşiyor orada, birbirini görüyor ve de beraber gelmiş olanlar oyundan konuşuyorlar. Şimdi tek perde oynayınca herkes hadi bakalım giyelim paltoları, sana da iyi akşamlar çekiyor gidiyor.
Hayata karışıyorlar zaten. Evet, maalesef.
Arada konuşmak da çok değerli bence. Siz ama ara vermiyorsunuz doğal olarak elli beş dakika olunca.
Evet, e, bir de bir yandan şimdi şeyi düşündüm. Gerçekten o kadar insanlar gelip de oyundan sonra ya da oyun arasında oyun hakkında konuşuyorlar mı diye düşündüm. Eğer gerçekten bu bu kadar fazlaysa hala çok da <laughs> sevinirim yani.
Konuşuyorlar tabii ki.
Hani.
Yani tabii ki. Peki e, şimdi e, on üç Nisan'da, bugün kaç ayın kaçı demiştik?
Bugün on biri.
Bugün o, on üç yani yarın değil öbür gün.
Hı hı,
Perşembe.
Evet.
Perşembe yine.
Ee, sonra da e, yirmi Nisan'da Kadıköy ikinci katta. Kaç kişilik bir yer burası?
Evet. Burası elli yetmiş arası değişiyor aslında.
Çok güzel.
Yani elli olunca da boş hissettirmiyor ama yetmişi de alıyor.
Peki sizce oyunun hakkı kaç kişi? Bunu öngörebiliyor musunuz? Mesela yüz kişi mi, yüz elli mi, iki yüz mü? Yoksa salonlara ve şartlara göre mi davranıyorsunuz?
Salonlara ve şartlara göre tabii ki. Ee, Ama bir yandan da tek kişilik ve hani çok küçük bir dekorun da iki yüz kişiye çok ulaşabilir miydim emin değilim. Çünkü bütün işim seyirciyle ve hani ne kadar aslında e, butik olursa o kadar iletişim kurabiliyorum.
Evet.
Evet. Çünkü neredeyse hepsine laf atıyorum.
Aynen.
Hepsiyle böyle bir temasım oluyor. iki yüz kişiyle, onların enerjisiyle ne yapılır bilmiyorum <laughs> gerçekten.
Peki siz e, Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı Keman bölümünden mezun oldunuz.
Evet. Hı hı.
Ne oldunuz? O sırada e, oyuncuları mı kıskanıyordunuz? Siz kemandaydınız, bu <laughs> o, oyuncular orada e, tiyatro bölümündeydiler falan. Ne oldu? Bir e, şey mi?
Ya benim ayıptır söylemesi iyi bir kulağım vardı.
Hı.
Ee, çocukken de hani ben o neslim ya, her şeye gönderilen, her kursa gönderilen çocuklar neslindenim ben de. Ee, işte gitar kursuna gidiyordum, baleye gidiyordum. Ben aslında balerin olmak istiyordum o zamanlar.
Aslında o manyaklık sizden on sene sonra filan başlıyor.
Daha da başlıyor.
Evet, daha da fena oldu.
Benimkiler onu böyle bir yakalamışlar.
Evet. Hı.
Ee,
Ama e, tabii ki e, bölümünüz de keman bölümü ka kaçı, kaç yaşında başladınız keman?
E, iki bin dört on yaşında başladım.
on yaşında başladın.
Nuri İyicil'di hatta hocam. Ruhu şad olsun.
Aa, evet.
Ee, onunla başladım. Birinci senesinde zaten onu kaybettik.
Ama orada yani konservatuvarın konservatuvara girmiş olan, alınmış olan en parlak en parlak olanlar galiba değil mi? Bu e, böyle e, şey zor enstrümanlara veriliyor değil mi?
Özel hocalardan.
Orada bir sıralama var.
Yani e, aslında bir kulak kulak e, testi yapılıyor ilk önce piyanodan.
Söyler misiniz bana? En iyi kulaklar.
Evet, hani tek ses, iki ses, üç ses. E, onu alana da ikinci aşamada zaten e, aslında birinci aşamada kabul edilmiş oluyor öğrenci. İkinci aşamada da işte e, ağzı üflemeli çalmaya uygun mu, elleri. Ben mesela violonsel istiyordum ilk gittiğim zaman ama ellerin sığmaz dediler. O yüzden beni...
Niye on yaşında violonsel istiyordunuz? Herhalde sarılacak büyük bir şey diye değil mi?
E, Yani aslında şimdi düşününce hiç öyle bir tutkum da yoktu. Benim öyle müzisyen olmak gibi bir aşkım da yoktu. İyi, yani ben müziği çok seviyordum her zaman ama e, benim oturup da müziğe e, ayıracak, o kadar çalışacak. Yani ben hiçbir zaman kendime müzisyen demedim, demem de mesela. Yani hem gerçek müzisyenlere haksızlık olur diye düşünüyorum. Çünkü ben e, arkadaşlarım saatlerini sekiz on saat küçücük çocuklarken onu çalışmaya verirlerken ben yirmi yedi Mart'larda e, şeye kaçıyordum, bizimkilerin gösterilerine, bizim okulun tiyatro bölümü öğrencileri.
Ay bu da ne ukala bir şeymiş canım. Arkadaşlarım yaparken falan ben yapmıyorum. Yani o kadar kabiliyetliydim ki hiç gerek duy.
Yo yo hayır, e, beni hep zaten şeye geçirdiler.
Ha.
Hani hadi elli ile, hadi bir kez daha, tamam Hivda, hani liseden de mezun edelim de falan diye. Çünkü hani usluydum falan filan.
Hayır, tevazu gösteriyorsun. Öyle bir şey olmaz. Konservatuvarda bahsettiğin e, Nuri Hoca falan filan böyle hadi bakalım bunu da yaptı. Çat çut atıyorlar.
Oluyor oluyor. Benim de mesela Bilkent'e ben yüzde yüz bursla girmiştim.
Yahu niye beni yalanlıyorsun şimdi, ben kızı burada övüyorum. Niye bana bunu yapıyorsun?
Ama benim de iyi değildi yani. Piyan- piyanom iyi değildi mesela.
Yani hakikaten kabiliyetsizdi, ona da iyilik olsun diye geçirdiler. Bu burada bu sonuç çıkar senin burada müdahalenden.
Ben çalamıyordum mesela çok iyi piyano.
Yok estağfurullah.
Hani başta gösterdiklerini ilk bölüm, en son heyetin uc- sonuna çıkıyordu. En sonunda sene sonunda heyetin önüne çıkıyorsun.
Peki ne oldu bu keman?
Şey oluyor yani.
Ee, aslında ben onu bırakmaya çalışsam da, ben ondan kaçmaya çalışsam da hayatımı hep ondan kazandım bu uzun
Yeteneklisin diye geçiriyorlar.
Peki e,
yıl.